Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün günlük görevde Los Angeles'tayız. Ben Los Angeles'ta hemen oyna tuşuna basıyorum. Siz de abone ol tuşuna basıyorsunuz. Abone olduktan sonra videomuza geçiyoruz. Uzman kuralları geçerli diyor. Yaptığımız yolu silemeyeceğiz. Binalar varış noktalarına bitişik olabilir. Bir tane de otoban ile başlıyoruz. Şöyle başlayalım. Hemen hızlandırıyorum burayı da. Aslında bunu böyle bloke etmek çok doğru değil ama yapıp yapıp sileyim mi? Çünkü şuraya ev vermesini istemiyorum ya. Köprü alacağım. Köprüm yok. Biraz yavaşlattım. Düşünmek için vaktim olsun diye. Şuradan mı versem? Artık silemiyorum bunu. Yukarıdan mı getirsem? Şuradan getireceğim galiba. Şöyle yapacağım yani. Hızlandırıyorum tekrardan. Köprüyü yeni aldım. Bir daha harcadım. Alamıyorum. Yolum hiç yok. Bol yollu bir şey almam lazım. Kavşaklı olan tercih edeyim şu anda. Biraz geç bağladığımız için şimdi üçünden de araba gitti. Aslında o kadar hızlı artmayacak herhalde. Mavi diye düşünüyorum. Evet, yollara bitişik vereceğim demişti zaten. Aynı yolu kullansınlar o zaman. Bir kavşak koyacak mesafe verseydi bari.
<laughs> Şimdi bir köprüm daha yok. Hafta sonu geldi. Bakalım, otobanım var aslında. Köprü olanı alıp bunu buradan kısa yoldan köprü mü versem? Yoksa şu ikisini mi köprüyle getirsem? Şöyle bir şey düşünüyorum aslında. Şöyle. Şöyle bir şey düşünüyorum aslında. Bunu deneyeceğim gibi. Oradaki iki tane evde yetersiz oldu. Bu çok hızlı artan bir kırmızı gibi duruyor şu anda. Aslına bakarsanız bunu da istiyor. Bu da çok eğreti bir şey oldu. Otobanı aldım. Bulunsun bakalım. 8. haftadan sonra sadece yol verecekti herhalde. Otobanı erken kullanmamakta ve biriktirmekte fayda var gibi. Tabii onu alınca da az yol veriyor. Oyunun başında dayanacak kadar yol olsa otobanı fulllemek mantıklı. Bu kırmızı hafifledi gene. Fena değil durumu. Buna tek kırmızı yetiyor. Bir tane bağlanmamış kırmızımız var. Sarı büyüdü. Buradaki sarılar boştu ama. Bunları otobanla buraya bağlamak gerekebilir bir noktada. Evet, burada bir çılgınlık var. Bir köprü alayım. Birazdan da bunu bağlamak gerekecek herhalde buraya. Yeşili bu tarafta vermeye devam ederse.
Sarı hızlandı. Evde bekleyen araba sayısı azaldı burada. Evet, bu kırmızı alarmı verdi. Evler burada verilmeye başlandı. Birazdan sıkıntı çıkacak. Şimdi burada şundan kaçınmak istiyorum. Ben kırmızıları buradan böyle götürüyorum. Eğer şöyle bir bağlantı atarsam buraya, bu kırmızılar buraya gelirken buradan geçmeye kalkarlarsa istemediğim bir trafik yaratırlar burada. Öyle olsun da istemiyorum. Gene otoban diyeceğim. Az bir düşünmek istiyorum. Yeşilleri bu yola bağlasam bu yol kaldırır gibi ya. Şu kısım sadece kırmızılar tarafından kullanılıyor. Şimdilik şöyle bir çözüm yeterli gibi. Bunu takip edeceğim. Bu kırmızı hızlandığı anda bir otobanı buraya harcayacağım gibi. Aynı şekilde sarı da öyle. Kırmızı hızlandı. Şimdi kırmızı hızlandı. Kırmızılar aslında bu arada kırmızılar aslında şu yolu ortak kullanıyor. Ya burada bağlanıyor buna. Bu kırmızıları şuradan götürme fikri var aklımda. Yani birkaç kırmızıyı şöyle çıkıp şöyle çıkıp şöyle bağlama fikri var aklımda. Bu arada bütün arabaları gitti bunların da, yani bağlamasak büyük sıkıntı olacaktı. Yeşil rahat, fena değil. Tabii şu bağlantılar gene sıkıntılı aslında ama. Şimdi bu kırmızı da şey yapıyor. Onu da hemen verdik. 4 tane daha araba dahil oldu. Köprüyü kullandık. Bir köprü daha aldım.
Şimdi bir dakika, ne oluyor ya? Buradan gelip böyle yukarı çıkan kırmızı falan var gene. Saçma sapan işler oluyor, bir dakika. İşte istemediğim bir şey oldu aslında. Şimdi buradan gelip bu tarafa dönen kırmızı var. Şu arayı bağladığımız için bundaki kırmızılar daha yakın olduğu için buna geliyor. Bu bağlantıda olduğu için bundakiler buradan dolanıp buna gitmeye çalışıyorsa büyük saçmalık. Şunu takip edeceğim. Şu ne yapıyor? Bu istediğimi yaptı. Başka bir tane çıkanı takip edeceğim. Şu gidiyor. Bir dakika, ondan gözümü ayırmamam lazım. Şurada. Bak işte. Sen nereye gidiyorsun? Bak. Bak bak bak, saçmalığa bak. Bak Allah aşkına. Bir de şu göbekten geri dön de. Oradan bir geri dön de bir çıldırayım. Ya buraya geliyor ya. Ya sen buradaki, sen niye buraya geliyorsun ya? Şu yoldan ya, bir de şu yoldan. Şu yoldan bir de ya. İşte en sevmediğim şeylerden bir tanesi bu. Saçma sapan bir şey oldu şimdi şu bağlantı yüzünden. Ya otoban bağlamadığına pişman edecek işte insanı. Buradaki adam kalkıyor bu yoldan böyle dolanıyor, şuraya geliyor. Yani sağ ol yani, onu biz akıl edememiştik. İyi oldu senin oradan dolanıp gelmen. Buna da mı buradan dolanıp gidiyorsunuz? Anlamıyorum ki, şurayı da bağlayacağım ya. Bak işte. Buradaki buradan kalkıp buraya gidiyormuş. Sen niye oraya gidiyorsun ki? Çıldırmamak elde değil ya. Çıldırmamak elde değil. Ya şu bizi bitirdi şu.
Abi madem sizde bir akıl yoksunluğu var. Madem sizde öyle bir şey var. Şöyle bir bağ atalım. Şu salak da buraya gelmeye çalışıyor olabilir mi acaba? Şu. Olabilir ya. Vallahi olabilir. Olabilir. Bak bundan çıkan araba bak. Bak nereye gidiyor? Buradan gidiyor. Bu da acayip bir hareket. Şuna mı gidiyor buradan çıkan da? Bir dakika, şunları unuttuk ya. O kadar saçma iş oldu ki. Otoban attık. Otobanın bir faydası olmadı mı? Şuradakiler de buraya gelmeye çalışıyor olabilir mi? Şöyle. Ama artık bu yol var. Bu yol daha kısa. Buradan gelmeleri gerekir. Buradaki açık mavi patladı. Sen nasıl patlayabilirsin ya? Bu ne? Bu tarafa al. Sen kullan. Ha, buradakiler şimdi bak. Buradakiler buradan kalkacak. Buradakiler te böyle gidecek. Şöyle bir saçmalık geliyor herhalde. Bakalım. Neyse. Evet, en güzel yere yeşil verdi. Köprüm bir tane. Şimdi buraya yeşil gelir. Şuradan çıkıp şöyle gelebilirler. Ben buradaki yeşilleri vereceğim buraya. Böyle. Öyle gitmesinler. Sarı. Bu da bağlı artık buraya, değil mi? Şöyle dolanıp gelebilir. Sana daha hızlı bağlan. Sarı. Şuradan gelen sarı şöyle. Ya zorla 1000 olduk gibi yani. Zorla. Şu otoban kurtardı bizi. Şu köprü hatasını şu otoban kurtardı. Bu ne? Buraya açık mavi veriyorsun. Sarı yetmiyor arkadaşlar. Sarı otoban istiyor.
4 tane ev yeterli mi? Böyle bağladım. 4 tane araba gitti. Yetiyormuş. Lacivert. Lacivert çıldırdı. Şunu bağlarsam gider mi? Gider. 2 tane hemen çıktı zaten. Evet, buradaki sarı da patladı. Buradaki sarı patladı. O da patladı. Kırmızılar niye patlıyor? Kırmızılar bağlansın. Açık mavide ne gibi bir sıkıntı var? Evler mi yetmiyor? Şuradakiler şöyle dolanıp geliyor oraya. Otoban kalmadı, köprü var. Ama hepsi evinden çıkmış ki. İşte bunun yerini de değiştiremiyoruz. Otobanı alıp değiştiremiyoruz. Bunu nasıl bağlayacağız? Bir tane açık mavi için olan bir şey değildir herhalde o. Bütün açık maviler de yollarda ya. Nereye ne yapsak ki? Yapabileceğimiz hiçbir şey yok gibi. Yani ben şunu şuradan şöyle bağlayabilirim. Yol taşı daha aldım. Of, burada sarı verdi. Buradaki sarıya şu köprüden şöyle sarı bağlamak lazım buraya. Böyle köprü sarısı. Ama bu açık mavi büyük darda. Trafik ışığı alamıyorum. Dur lan, geliyorlar lan, dur lan. 1, 2, 3, 4. Sana bayağı gelen var. Sana bayağı gelen var. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Lan çabuk gelin lan, yetişin hadi. Bu sefer bunlar çıkamıyor, bu patlayacak. Aa, patladı.
Üf, az otoban verdi ya. Uzman modu olunca 8. haftadan sonra bir enstrümanımız olmuyor ki elimizde. Bakalım nasıl durum. Fena değil yani, idare eder bu durum. Fena değil bu durum. Yani biraz daha abone sayımız artsa şuralara geleceğiz. Abone sayısı eksikliğinden oluyor hep bunlar. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Abone ol tuşuna basalım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.